Arkadaşlar, bugün ne çekiyoruz? Krallık Deniz Krallığı Ailesi Part bir. O zaman videomuza geçiş yapalım. Sizi çok seviyorum. üç, iki, bir, geçiş. Anne. Ne oldu kızım ya? Şimdi şu müzikleri açmayın ya diyorum. Ne oldu? Bir şey değil. Ben resim çizmek istiyorum. Ay tamam ya. Abla sen... Ay bir dakika. Ha, abla sen annemin kılığına girmişsin. Aha. Anne. Ne oluyor? İki saattir kavga mı ediyorsunuz ya? Anne, bu senin kılığına girdi, beni de korkuttun. Kızım ya, ne istiyorsun? Resim çizmek. Tamamdır, getireyim. Al. Ha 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 ha. Kızım ya. Çok sıkıcı. Kızım, anne kimse yok ya. Gir. Bu maske, bak bu maskeyi buraya koyalım. Yani koyduk da ne oldu? Hı. Bak bu ekrandan insanları izleyebilirsin. Ben de gideyim yemek hazırlayayım. Hadi. Tamam. İyi ki iki tane kardeşim var. Çok tatlılar ya. Uy ağlama benim ya kardeş. Bak ben kendi sosyal. Abla seni çok seviyorum. Ben de sizi. Ay ne tatlı çocuklar ya. Abla sen ben izleyeceğim. Ha. <laughs> Kardeşimi Allah Allah. Arkadaşlar sorry. İyi ki benim bir tane kardeşim olmuş. Anne çok teşekkürler. <laughs> Bir tane kardeşim de kardeşim olması kötü. Ya gerçekten daha güzel ya. Evet çocuklar, hadi uyku vakti. Kahvaltısınızı et. Ama öğle uykusuna hadi. Hayır istemiyorum, ben büyüdüm. Kızım. Köpek balığı. Tamam ya. Gidiyorum uyumaya. Gel kızım.
Çocuk öyle uykusundan uyandı ha? Anne bekleyeyim. Ya yapmasana öyle bir şey. Ben niye deniz kızıyım ya? Annem de çok kötü. Deniz kızı olmak istemiyorum ama bir tane kardeşim var. Of, keşke bir tane, bir tane kardeşim olsaydı. Aa, kızım niye üzülüyorsun? Ben kardeş istiyorum ya. Hmm, daha demin ablamdan tableti elimden aldım. İzledim. İki tane kardeş olan bir abla vardı ve çok seviyordu. Bir tane kardeşimin olmasını istiyorum. Hmm. Tamam, ben bulayım. Gerçekten mi? Evet. Yaşasın. Tamam o zaman ben burada bekle, ona bir tane resim çizerim. Küçük mü olsun kızım yoksa senin yaşında mı? Benim yaşımda. Anne nereye gidiyorsun ya? Kar- size kardeş buldum. Ya zaten bir tane kardeşimle uğraşmıyordum. İkisi mi geldik ya? Neyse herhalde sevinçten. Nasıl gidip yakalayacağım ya? <gasps> Hı hı. Anne yüzmeye geldiğinde. Hadi yüzelim. Evet. Kardeşinizi bana verin. Kardeşim senin için maya var mı? Bu senin olur mu? Bana oluyor. Ben bunu giyeyim. Anne bu da sana oluyor. Kardeşim sana mayo. Bak bunu, bu da bana. Hadi girelim. Tam kardeşimizin üstü zaten mayo tarzı. Anne uzaktasın, bak beni nasıl görüyorsunuz? Bakın. İşte biraz daha uzağa gideyim, nasıl görüyorsunuz? Yakaladım. Uf, böyle yapamam. Özür dilerim minik hanım. Çok güzel. Alsana. Ama sen nefes tutamıyorsun. Bir dahaki geldiğimde nefes tutacağım. Ne zaman geliyorsun? Hiçbir zaman. Ya ben niye gireyim suyun içine ya? Deli misin? Öyle ya.
Anne ya. Beni almıyor. Hadi gidelim. Tamam hadi gidelim. Bunlarla gidelim zaten. Başka bir denize gideceğiz. Bir daha döneriz. Tamam. Anne ben yokum. Geldim. Bulamadım. Bulamadım. Anne ne oldu? Bulamadım. Yuhuu! Bunları ben ben daha sağlayamadım. Ben uyuyacağım. Ben de uyuyacağım. Niye ağlıyorsun? Çok üzgünüm. Ben ama kardeş gibi değil miyim? Değilsin ya, değilsin. Ay ne yaptık da geldik değil mi? Evet. Ben onu yiyeyim. Sen de buradan giy. Ben de bunu giyeyim kızım, sen de bunu giy. Hadi gidelim. Evet. Sana göre mamaya bak, bunu giy. Evet. Hı hı, hadi gidelim. Anne benim tuvaletim geldi. Tamam. Biz tuvalete gidip geliyoruz. Oo, tamam biz bekliyoruz. Bak burada ne var? Biz geldik. Hoş geldiniz. Çok mutluyuz ya. Of, of, of çok kızıyorum anneme. Ay dünden beri bu. İyi ki kardeş bulamadık. İyi ki. Of, kızım hala mı kız kız? Evet ben de o yüzden. Burada bir bebek var. Çok tatlısın. Sen benim kardeşim ol. Benim yaşımda olmasan. Anne yolda böyle bir bebek buldum. Kızım onu geri yerine bırak. Anne ama. Ç- çocuğu nereye bırakayım? Anne annesi açmış. Nasıl? Evet. Tamam. Yaşasın. Kardeşim oldu. Ama bu nefes alamıyor. O zaman onu bu boz akvaryumun içine koyalım. O ağlama seslerini anne bu arada yeni bir kardeşiniz var. Ha, nerede buldunuz el alemi, el alemin çocuklarını? Yaşasın. Çok mutluyum.
<laughs> Arkadaşlar, burada video bitiyor. Part ikide abone olmayı unutmayın.